Yepyeni videoya, yepyeni bir derbi videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Furkan. Biliyorsunuz cumartesi günü Fenerbahçe Trabzonspor derbisi var. İşte bunu FIFA'da oynayacağız. Kadrolara falan filan her şeyi ayarladım. Yükseltmeleri yaptım. Öyle yani arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, size şöyle bir takımı göstereyim. Yani Trabzon'u aldım. Yani isterseniz Fenerbahçe'de olurum. Bir yorumlarda belirtin arkadaşlar. Fark etmez yani benim için nasıl olsa. Yani ben Galatasaraylıyım. Videoları takip eden bilir. Öyle yani. Takım bu şekildeymiş. Her şeyi vallahi Google'dan baktım. Öyle transfer falan filan ettim. Oyunlarını göstereyim sizlere. Efsanevi gördüğünüz gibi. Ama bu stat, tamam bu stat olsun. Bu stat daha güzelmiş. Öyle yani arkadaşlar. Direkt oyuna geçelim. Evet, birazdan oğlum biz hangi stattayız lan? Ha neyse. Birazdan büyük derbi başlayacak.
Thank you for attending Vicarage Road.
Umut Bozok dokundu ve Fenerbahçe Trabzonspor derbisi başladı. Başarılar her iki takıma diyoruz. Kuco. Bu arada ilk defa Trabzonspor'la oynuyorum. Yani kim nasıl falan filan. Tabi gerçekte biliyoruz da. Abdülkadir.
Oh, he's got outside the defender and cutting it back.
Oo!
Oh, he's missed it.
Vallahi gol sandım ha.
<laughs> That was well wide of the post.
Gol dedim şöyle bir. Tamam, iyi. İyi başladı Trabzonspor maça. Abdülkadir Ömür. Kısa oyna. Ya kanka önündekini oynasana ya. Niye te oradakini oynuyor? Dzeko mu kullanacak lan? Harbi Dzeko kullandı ha. Kafa vuruşu Uğurcan.
Oh, and the goalkeeper got to it with his fingertips.
Oo, maç harbi var ya, çok iyi başladı.
It's under the bar.
Çok iyi başladı maç.
Well, it'll be 2 against 1 here from the corner.
Hızlı başladı. Orta geldi. Bardi.
Clearance.
Nicolas Pepe oynadı.
Oh, he's under pressure here.
Bardi'nin pası. Edin Visca. Umut Bozok. İyi. Şimdi Abdülkadir Ömür.
Now, can they develop this down the flank?
Yerden. Edin Visca'nın şutu direkt.
Oh, he's had a real go here. Oh, back off the woodwork.
Ayda.
They need to clear this.
<laughs> Güzel şut ama direkt.
Yes, it seems to have gone for a corner.
Sonrasında defans uzaklaştırdı. Abdülkadir Ömür'ün kafası.
They'll be jumping for this one in the middle.
Ayda.
Safety first. He's looking up to see what's in the middle.
Abdülkadir Ömür. Nicolas Pepe'nin plasesi.
And when they throw their body in the way like that and block it, there's not much the attackers can do.
Geçmedi. Edin Visca. Sol ayaklı mıydı la bu adam?
What's he going to do here at the end of this run?
Abdülkadir olmadı. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Kadıoğlu sola doğru aktardı. Tadic'in ortası. Uğurcan tokatladı.
And it still isn't away.
Alsana eline. Pepe. Şimdi Kuco araya doğru.
Well, getting the ball wide seems to be the key to this.
Abdülkadir Ömür dribbling halinde. Çekti geri.
Oh, it's a good run.
Abdülkadir Ömür'ün ortası.
What's it going to come to?
Olmadı.
Oh, he's got that well out of danger.
Tadic. Vallahi top bir orada bir orada. Harbiden iyi maç çıkıyor ya şu an.
Oh, they found some space to attack here.
Cengiz Ünder.
What can He do at the end of this long run?
Sağdan bayağı iyi geldi.
Not a good cross.
Karşılayan ismini okuyamadım lan.
Hit the first man.
Kusura bakma.
What a good tackle by the defender in his own box there.
Pası. Edin Visca. Abdülkadir Ömür. Çekti geri. Pası. Umut Bozok. Araya iyi gördü.
Oh, that was so incisive.
Nikolas.
And the linesman's flag was up.
Aa, offside zaten.
Now there's space here for them to attack down the wing.
Abdülkadir. Ömür'ün ortası. Oo, iyi yere.
That's a piece of very good defense.
İyi yere. Helal. Edin Visca. Kuco olmadı. Pepe. Araya doğru. Bir şut ve gol!
A great chance to score here. Oh, a good goal, yes. Now they are a goal to the good.
Abdülkadir Ömür. Derbide Trabzonspor 1-0 öne geçti.
Let's look at this one more time. He's quite close to the goal when he puts it in.
Oo, güzel gol.
Well, that opening goal will make for a very interesting game.
Normalde müzik koyarım ama koymayacağım. Alır mı onu? Tamam, Fred iyi ilerliyor. Fred'in ortası. Oo, bir şey değil mi? Çok güzel yere oynadı bu arada harbiden.
Well, that looks to me like a corner. Well, <clears throat> he looked pretty cool.
Haaland golü <laughs> gelebilirdi.
Oh, it's a wonderful corner.
Şimdi Uğurcan. Abi Uğurcan tut artık şu topu ya.
Oh, they might need the goalkeeper twice over here.
Abi full tokatlıyor adam. Tadic. Top içeride.
Oh, dear, he's missed his shot. Now they've got the ball out to the wing.
Cengiz Ünder. İyi taşıdı topu. Bir kafa.
Oh, that's a decent save because he held on to the ball.
Uğurcan Çakır. İyi kurtardı bu arada. Açıyı kapat.
To attack down the wing here. Now, where's he going with this?
Cengiz Ünder.
It's been a very good run.
Benkovic. Şut Dzeko'dan. Uğurcan Çakır tekrar. Pepe. Hakemden göremiyorum la benim oyuncuyu. Bizim dediğime bakmayın da yani. Bozok. Şimdi oraya doğru. Abdülkadir Ömür.
Oh, a good run this. What can he do from here?
Bir plase. Oy, ufak kaçtı.
Poor shot.
Ufak kaçtı. İrfan Can Kahveci sola doğru oynadı.
The referee has indicated there will be a minimum
Kent.
Now then, a crossing opportunity.
Kent'in ortası. Bir kafa.
time.
Oh, he's got that well out of danger.
İrfan Can Kahveci. Fred. Dzeko'nun şutu.
Oh, he's gone for it here.
Fenerbahçe'nin golü.
And there is the goal that brings them level.
Gol değil mi?
It's been coming.
Sayıldı yani o açıdan.
Oh, here we go again. It's 1-1.
1-1. Derbide eşitlik var. Pepe. Şimdi pası. Umut Bozok araya doğru.
Oh, that's opened up the defence.
Abdülkadir Ömür.
Well, this is still dangerous. He's punched the ball out, but it's loose.
Livakovic. Güzel kurtardı. Güzel kurtardı bu arada. Yedikten sonra hemen atıyorduk. Livakovic iyi kurtardı. Evet, değişiklik yapmadık ya. Böyle devam. İkinci yarıya Fenerbahçe başladı ve ikinci yarı başladı. Tekrardan başarılar diliyoruz her iki takıma da. Fred. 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 Araya girdi Denswil. Şimdi araya doğru. Edin Visca. Umut Bozok. Araya doğru.
Oh, they've gone over the top of the defence and he could be in here.
Pepe ilerliyor. Pepe'nin şutu ve gol!
What a well-taken goal.
İkinci yarıya Pepe'nin golüyle başlıyor Trabzonspor.
Güzel pas ama. Güzel pasta harbiden.
Well, it's close. It's 2-1.
Helal olsun. Kapanışı Dzeko yapmıştı. İkinci yarının açılışını da kim attı la? Ha, Pepe yapıyor. Gerçekten kıran kırana mücadele geçiyor. Fred. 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 Güzel müdahale. Kimse o.
Oh, he's got the ball back, the defender. That was a really good tackle, you know.
Edin Visca. Git oynayacağım. Helal.
Well, the counter could be on here.
Şimdi Umut Bozok. Umut.
Oh, he's found a way through. I just wonder if he can finish.
Atağı kaybetti. Umut Bozok plasesi olmadı. Bir şut daha.
Oh, he's had a real go here.
Livakovic'in kurtarışı.
Oh, didn't he hold on?
Şimdi Fred. Bekletmeden orta.
Good defensive clearance, that.
Ozan. O Denswil girdi araya.
I think that's going to be a corner.
Kimin şutu? Tadic'ti herhalde o.
Well, that was a really cool finish, wasn't it, as you can see from the replay.
Kısa oynayabilir. Kısa oynadı.
Oh, it's 2 against 1.
Cengiz Ünder'in ortası. Arkada Ozan Tufan lan o işte açık olan bir oyuncu şu an. Yedeklerde olduğu için onu almış. Kent. Tadic. Tadic.
Oh, it's a good run. What's it going to come to?
Tadic. Araya girdi Benkovic.
Well, that looks to me like a... And they've swung it right in.
Uzun oynadı. Tokatlama. Aferin. Aferin. Şimdi Kent geliyor.
Attack the opposing fullback here.
Kent. Ortası. Dzeko'nun kafası.
He has made it completely safe with that little prod out into the penalty area.
Tekrar Uğurcan.
Well, the attackers were closing in, but no scratch for them there.
İlk pozisyonda Uğurcan mı dokundu? Tam şey yapamadım ama yani. Güzel kurtardı bence harbiden. Tadic. Şimdi ileri doğru oynadı. Bekletmeden orta.
Surely this could be a goal.
Tadic. Araya ismini söyleyemedim şahıs girdi.
Yes, that's a good clearance.
İsla.
Oh, he ought to get his cross in here.
Cengiz Ünder. Ortası. Güzel engelledi.
Oh, that's a good clearance.
Şimdi ileri doğru. Umut Bozok. Oo, bir şey değil mi? Yemin ederim çok iyi kontrol etti.
Clever play.
Edin Visca ilerliyor. Edin Visca. Ferdi Kadıoğlu.
There's space to attack down the wing here.
Ferdi. Ferdi onunla geçti. Ferdi. Araya doğru.
They've lost possession.
Emre Mor. Bardi. Tekrar Emre Mor. Bardi tekrar.
Linesman signals for a throw.
Güzel bir müdahale. Cengiz. Fred. Dzeko.
Oh, this is good combination play.
Fred.
Can he get his cross in?
Ferdi Kadıoğlu tekrar. Ferdi Kadıoğlu.
And the ball's gone.
Emre Mor geliyor.
Oh, a good run this. What can he do from here?
Emre. Emre'nin ortası.
And he's really having a go here.
Cengiz direkt. Bir şut.
That is the equalising goal.
Zajc'ın golü. Oğlum Fenerbahçe ne cenabet lan. Full direği vuruyor ya.
Well, let's just see that again. It was a goal from close range, really.
Şuna baksana.
So it's 2-2 now as we kick off again.
Evet, durum 2-2. Fenerbahçe gol attı. Eşitliği tekrar sağladı. Şimdi Nicolas Pepe'nin şutu.
What an effort.
Livakovic.
Oh, clever ball there.
Şimdi Zajc.
What's he going to do here at the end of this run?
Zajc. Oo, oraya girdi.
Goalkeeper.
Lan ne oluyor?
Yes, the referee is pointing to the penalty spot.
Kanka penaltı olmasın. Ben saymam bu arada harbiden penaltı olsa çünkü kolun şu kısmı FIFA'da çalışmıyor. Normalde çalışıyor ama FIFA'da çalışmıyor. Kesin bu arada şuraya vuracak. Yani sola. Dzeko. Dzeko. Bak vallahi oraya uçtum.
And it was a close penalty.
Yemin ederim oraya uçtum. Ben bunu golden saymam aga.
It now, 3-2.
Şu an berabere. Umut Bozok.
Oh, they've intercepted that so well.
Ferdi Kadıoğlu. Emre Mor. Ozan Tufan ve maçı bitirdi hakem. 2-2 bitti. Aga vallahi kurtarıyordum bu arada size, yemin ederim sol tarafa uçtum yani kurtarıyordum. 2-2 bitti maç. İki takıma da başarılar diliyorum. Ama hafta sonu yani bir Galatasaraylı olarak Trabzon kazanması bizim işimize gelir diyelim. Video like atmayı, kanala abone olmayı ve bir de yorum bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.